Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Ee, sizinle bugün Z kuşağını konuşmak isteriz. Ee, hocam X, Y, en son Z'ye geldik. Ee, Z kuşağı var e, diye söyleniyor ama bu öncelikle şunu sormak istiyorum. Kuşak ayrımları nereden çıktı, nereden kaynaklandı, neden böyle bir ihtiyaç duyuldu? X, Y, Z kuşakları diye ayrımın sebebi nedir?
Bunun e, sebebi genellikle e, kuşakların e, incelediğimiz zaman yani bir, e, bununla ilgili e, insanlık tarihinde bu kadar hızlı ve yoğun kuşak e, farklılıkları oluşmamıştı. Kuşak farklılıkları.
Hmm, hmm, hmm.
Genellikle otuz, altmış, doksan senede bir böyle kuşaklar ortaya çıkar. Ama son e, özellikle son elli senedir Türkiye'de e, e, kuşaklar arasındaki fark fark ciddi şekilde e, hızlı değişim başladı. Yani bunun nedeni de e, bilginin yarı ömrü çok kısaldı. Daha önce bir bilgi diyelim yirmi otuz senede eskirse şimdi üç beş senede bir bilgi eskiyor. E, bu, bu nedenle de bilgi eskidikçe yeni nesiller yeni doğrularla karşılaşıyor. Ve eski doğrulara, eski sorulara yeni cevap vermek gerekiyor. Eski sorulara
Bilgi e, çoğaldı tabii, bu dijital dünyayla da ilgili bir şey değil mi? Bilginin eskimesi yani.
ilgili, dijital, dijitalleşmeyle çok ilgili. Hızlı değişim var çünkü. Yani insanlık tarihinde bu kadar hızlı bir değişim, bu derece e, nesiller arasında, yani e, babayla çocuk arasında bile ciddi bir uçurum gibi fark var. Çocuklar arasında, dede, e, şey, e, e, erişkinler arasında. Bu e, daha önce bu kadar fark olmazdı. Makas bu kadar açık olmazdı kuşaklar arasında. Kuşak arasında
Peki bu kuşakları tanımlamak hocam, onların e, kodlarını anlamak bize ne, nasıl bir fayda sağlıyor? Yani X, Y, Z kuşakları diye ayırmak ve onları tanımlamanın bize faydası nedir hocam?
bize faydası, yani bu kuşakların gerçeklerini tanımlıyorsunuz. Bu gerçeklerini tanımladığımız için onları dışlamak yerine onları öylece kabul etmek gerekiyor. Onlarla bu farklılıkları görerek ilişki kurmayı başarıyorsunuz. Öbür türlü, yani mesela diğer büyük yaşlı kuşaklar, kıdemli kuşaklar, genç kuşaklar anlayamıyor. Arada uçurum oluşuyor. Uçurum oluştuğu zaman da ilişki, sağlıklı ilişki kurulamıyor, kopukluklar yaşanıyor. Yani bu kuşak çatışması insanlık tarihinde Mısır tabletlerinde, Hitit tabletlerinde var. Mısır'daki papiruslarda var. Kuşak çatışması hep var. Mesela gelin kaynana meselesi gibi hep var.
Hı hı.
Ama bu derece yoğun ve sıkı böyle çok gündeme gelmesi bu dijital çağının, daha doğrusu dijitalden önce iletişim, iletişimin hızlı ve yoğun olmasına bağlı bu. Ve iletişim, bu nedenle iletişimin getirdiği bu kuşak değişimleri yaşanıyor. Bu nedenle bu şu andaki dijital nesle yerli, E, ileri kuşaklara göçmen deniyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani o derece e, fark var arada. Yani bir ülkede düşün, yaşayan kültüre dışarıdan birisi geldiği zaman nasıl e, dil, alışkanlık, bir, bir farklılıklar olur. Yani yeni genç kuşağı e, bu dijital dünyanın içine doğuyor ama diğerleri sonradan öğreniyorlar bunu. Böyle bir kuşak farklılıkları oluştu. Bu neden?
Peki, şimdi bu kadar çok gündemde olduğuna göre hocam Z kuşağını biraz tanıyalım.
Evet.
Ee, şimdi doksan beşten başlatan var, iki binden başlatan var. Siz hangi yılla hangi yıl arasına yerleştiriyorsunuz Z kuşağı?
Tabii şimdi X kuşağını, X kuşağı ile ilgili X, Y, Z kuşağı var. Üçünü birlikte ele almak gerekiyor.
Evet.
X kuşağı şu anda tanımlayabileceğimiz bir kuşağının en büyük özelliği, e, X kuşağı özellikle mesela kırk beş yaş ve yukarısı olanlar X kuşağı.
Hı hı.
Y kuşağı on beş ile otuz beş yaş arası olanlar şu, şu an için.
Hı hı.
Z kuşağı da on beşten daha aşağı olanlar için. Hani artı eksi iki üç yaş oynayabilir. Mesela benim bu çıkardığım rakam iki üç sene önceki istatistik. iki üç sene önce on beş yaşında olanlar şimdi on sekiz yaşında oldular. Ama onlar da halen Z kuşağı gibi şu anda.
Hı hı. doksan beşten alırsak eğer, hani diğer e, rakamlara bakarsak eğer yirmi beşe kadar varıyor. Yani yirmi beş.
Tabii yirmi beşe kadar varıyor burada. Yani yirmi beşe kadar.
Aha.
Şimdi bir e, X kuşağı aslında radyo kuşağı. X kuşağı. Yani radyonun e, yaygınlaştığı zamanda X kuşağı en dünyayla radyo ile irtibat kuran kuşak X kuşağı. Yani bu, böyle daha kolay akılda kalır. Ondan sonra dünyayla tele, e, böyle irtibat kuran diğer kuşak televizyon kuşağı.
Hmm.
Televizyon kuşağı. Televizyonla dünyayla bağlantı kurma. Televizyon onun için iletişimin temel aracı oldu. Yani daha önceki kuşak
Şimdi buna geçeceğim hocam. E, belirgin özellikleri ve kodları nedir bu Z kuşağının diyeceğim ama önce siz söylediniz. Bunlar zaten sosyal medya kuşağı.
tabii sosyal medya kuşağı teknolojiyle, teknolojide temasa göre sınıflandırdık burada.
Başka özellikleri. Hı hı.
Birisi teknolojiyle temas, televizyon vardı, radyo vardı, televizyon vardı.
Hı hı.
Şimdi dijital dünya, sosyal medya, dijital nesil.
Hı
Yani bu nesil dijital nesil şu anda.
hı.
Dijital nesil. Daha önceki televizyon nesli dijital nesil değildi. Bu nesil dijitalleşmiş bir nesil. Şimdi e, bu e, bu nedenle Z kuşağı hepsinden farklı. Z kuşağını anlamakta diğer kuşaklar bu yönden ciddi zorluk yaşıyorlar. Yani bir özellik dediğim teknolojiye temas, iletişim biçimleri farkları var. Diğer bir özellikleri mesela örgütsel bağlılık yapıları X kuşağın daha yüksek. Dayanışma, paylaşma. Y kuşağın daha zayıf, E, Z kuşağının hiç yok gibi bir şey.
Hı. Hmm.
Örgütleşme. Mesela şu anda Z kuşağı,
Bu Trump mitingi örneğini verdim ya size az önce. Kusura bakmayın sözünüzü kestim ama e, örgütlenmesi en zayıf olan Z kuşağıysa bu Trump mitinginde e, örgütlenenler Z kuşağı özelliği göstermemiş oluyorlar öyleyse.
evet. Yani şu anda tabii buradaki örgütlenmek, onların mesela o onlar örgütlenirler ama birbirlerini hiç tanımazlar. Liseli aşıklar gibi.
Evet, evet. Zaten işte bir uygulama üzerinden örgütlenmişler iddia olur.
Örgütlenirler, ondan sonra aralarında bir böyle sürdürülebilir bir örgütlenme yap, yapmazlar. O an yaparlar, dağılırlar.
Hmm.
Amaçları yoktur çünkü.
Belki işlevsel diyeceğim ama tam karşılayacak mı bilmiyorum. Yani o anki amaç için bir araya gelip dağılan bir gruptan.
Dağılır, tabii. Yani böyle örgütlenip işte bir mekanizma oluşturup, hiyerarşi oluşturup yani bir şeyde süreklilik yok.
Yani sürekli devamlılık arz etmezler.
Çünkü sebat ede- edemiyorlar bu kuşak. Ve bir amaç belirleme, sebat etme özellikleri yok. Bununla ilgili Manchester City Üniversitesi'nin B B C ile yaptığı bir çalışma var. Ee, iki bin on sekizde bu e, Manchester City Üniversitesi'nin çalışması yayınlandı. Yalnızlık çalışması. Yalnızlık çalışması enteresan. E, on altı yirmi dört yaş arası çocuk gençlerde yalnızlık oranı on altı yirmi dört yüzde kırk. Bak on altı yirmi dört arası yüzde kırk ama yetmiş beş yaşın üzerinde yüzde yirmi yedi yalnızlık oranı. Hani Yalnızlık Bakanlığı kurulma e, e, açıkladı hükümet orada. Yalnızlık Bakanlığı kuracağız diye. E, bunu bir araştırılıyor ki gençler daha çok yalnız. Dijital, sosyal, dijitalle ilgili psikolojik izolasyon var. Sosyal izolasyonları var. Dijital dünya ile her şeye temas kuruyorlar. Ve böyle olunca da e, düğmeyi istediği zaman açıyor, istediği zaman kapıyor. Ama fiziksel dünyada öyle değil ki. Yani arkadaşını pat diye e, düğmeye basar gibi kapatamıyorsunuz. Ve böyle olunca kalıcı sosyal bağlar oluşmuyor. Aile bağları oluşmuyor. Mesela bu, bu nesil şöyle diyor. Ben diyor, niye diyor evleneyim ki? Evlilik aile bağıdır diyor. Bu nesil.
Hmm.
Bir söylediği başka bir şey daha var. Ne diyor ben on sene yirmi sene bir ev alıp da borca gireyim diyor. Ve yani bu bunları gereksiz görüyor. Böyle bir nesil geliyor.
Bağlılık istemiyor. Yani herhangi bir şekilde bir bağlılık istemiyor.
İşte şöyle bir, bu neslin şöyle bir iddiası var. Diyor ki dini, milli, ideolojik aidiyetlere ne gerek var diyor. Yani bu ciddi.
Hmm.
Çevreden de daha iyi, küresel ısınmayla daha çok ilgileniyor. Yani böyle bir e, kuşak var şu anda. Yani yeşile duyarlı bir kuşak var. Yani bu kuşağı anlamazsak, bu kuşak, bu kuşağı anlamayan politikacılar e, tarihin çöp sepetine gidecekler, onu söyleyeyim.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz hocam.
Çok.
Bu kuşağı anlamak, yönetmek, e, işverenler açısından da mesela önemli. Yine söylediğiniz gibi politikacılar açısından önemli. Aileler açısından çok daha hayati bir öneme sahip tabii.
Tabii.
Yani nasıl yönetmeli, yönlendirmeli, nasıl ilişki kurmalı bu kuşakla?
Tabii bu, bu kuşakla ilişki kurmak için kuşağın özelliklerini bilmekle ilgili. Yani bu kuşağın doğrularla diğer kuşağın doğruları farklı. Mesela buna örgütlenme e, şeyi bile farklı mesela biraz dedim.
Hı hı.
Başka bir yönü mesela özgüven ve konforculuk yönünden daha yüksekler X kuşağına göre. Konforculuk ve özgüven, yani ben yaparım, ben bilirim, ben başarırım konusunda bir e, özgüvenleri var. Pek çoğu da yapay bir özgüven. Konforculuk var mesela. Konfor, konfortist bu kuşak.
Hı hı.
Böyle emek vermeden, yorulmadan elde etmek isteyen bir kuşak. Çünkü birçok şeyi kolay elde etti.
Şimdi anladığım kadarıyla özelliklerini iyi bilmek lazım, yönlendirmek, yönetmek için diyorsunuz. Tabii onları öyle kabul etmek de çok zor anladığım kadarıyla bu saydığınız özellikler dolayısıyla.
Tabii.
Yani konformist bir genci ya da kendi...
Ya bu yönetmek zor ama imkansız değil. Bak, dijital nesil sevimli bir nesil.
Hı hı.
Sevimli bir nesil. Yani onları onlarla eğer e, onların dilini yakalarsanız çok güzel onları olumluya yönlendirebilirsiniz. Ama dilini yakalayamazsanız sizin zıttınız ters kimlik geliştiriyorlar.
Hı hı.
Ters role giriyorlar.
Zeki oldukları kesin hocam, değil mi? Çok parlak e, zekaya sahip oldukları kesin.
Tabii parlak, sezgileri güçlü, yani özgüvenleri dolayısıyla da atılımcılar, girişkenler.
Hı hı.
Yani bu nedenle bu, bu gençleri biz karşımıza alıp düzeltmek yerine, buyurgan yaklaşmak yerine bu, bu nesillere emir vermek, buyurgan yaklaştığımız zaman o nesli kaybederiz. Karşı şeye geç, ters role girerler. Ama onları karşımıza alıp düzeltmek yerine yanımıza alıp birlikte ilerlersek. Mesela ya bir anne bir baba düşün. Ya çocuğum sen şu bilgisayarı harika kullanıyorsun. Bu nasıl olur? Bana göstersene. Bunu nasıl yaparız? Bunu nasıl yaparız? Gerçekten de çok iyi biliyorlar birçok şeyi. Ve bu şekilde onlara kendilerini değerli hissettirip ama e, e, aynı zamanda hayatla birlikte ilerlediği için hatalarını birlikte düzeltmeyi başarabilmek. Onun için bu kişileri karşımıza alıp düzeltmek yerine onlarla birlikte yürümemiz lazım.
Hı hı.
Birlikte yürürsek onları yanlışlardan koruruz, hem de onlarla yani annelik babalık rolünü kaybetmeden onlarla yatay ilişki kurabiliriz, arkadaşlık ilişkisi kurabiliriz. Ama bunun için bunlardan onlardan olgun insan davranışı beklemeyeceğiz. Ama onlara olgun insan gibi davranacağız. Bunu yapabilirsek bu nesili yönetmek hiç zor değil.
Evet, aslında her zaman olduğu gibi yetişkin taraf biz olduğumuzu unutmayacağız, değil mi hocam? <laughs>
Tutacağız ama onlarla yani arkadaş ilişkisi kuramazsak bu nesli kaybederiz. Bazıları karşı çıkıyor bu benim söylediğime. Yani babayla çocuk nasıl arkadaş olur ya diyor. Anneyle kız çocuk nasıl arkadaş olur? Arkadaşlık olmaz. Baba babalığını yapacak. Anne hayır arkadaş, geçti o dönem. Yani şu anda baba babalığın baba rolünü kaybetmeyecek ama çocuğu da yatay ilişki kuracak. Çünkü her e, yeni yetişen nesil bizden daha becerikli, daha iyi. Ondan da öğreneceğimiz şeyler var. Bunun için onlara biz e, onlara e, gerçekten e, böyle e, E, değerlerini ve orijinalliklerini hissettiğimizi hissettirmemiz lazım onlara. Bunu yaptığımız zaman o zaman kendilerine aidiyet duygusu gelişiyor aileye.
Hı.
Yoksa aidiyet duygusu gelişmiyor çocukta. Evet.
Anlamak, değerlendirmek ve yapıcı yaklaşmak önemli diyorsunuz hocam. Bir kere en önemlisi galiba.
Tabii.
Peki hocam bazıları da böyle bir kavramın olmadığını, e, tüketiciye yönelik bir e, yaratılmış bir kavram olduğunu, atıyorum mesela işte Anadolu'da bir ücra bir köydeki bir on beş yaşındaki çocukla işte İstanbul'un göbeğinde yetişen bir on beş yaşındaki çocuğun farklı olacağını, dolayısıyla ikisini aynı Z kuşağı adı altında e, tanımlamanın doğru olmayacağı görüşünde. Dediğim gibi tüketiciye göre tanımlandığı da ileri sürülüyor. Ne dersiniz bu görüşlere hocam?
Yani burada şu anda Anadolu'nun dediğiniz şeyinde bile internet var şu anda. Yani internet, elektriğin olmadığı yer yok Türkiye'de çok şükür. Ama elektriğin olan yere internette giriyor. Yani şu anda bakıyorsunuz kişi inşaatta çalışıyor, cebinde en lüks telefon. Yani bunu bugünün gerçeği bu.
Hı.
Bugünün gerçeği, bu gerçeği kabul et, edeceğiz. Onun için bu,
Şöyle diyebilir miyiz hocam? O çocuk da oradaki şartların Z kuşağı mı olmuş oldu?
tabii o şart ama bu çocuk, o çocuk bir, o, o kuşakta bir de bu küreselleşme var. Hızlı bir küreselleşme. Çocuk o köyde yaşıyor ama o elindeki cep telefon açık, evin bulunduğu yerin açık penceresi. Oradan bütün dünyaya girip görüyor her şeyi o çocuk. Onun için kopmuyor ki, eski nesiller gibi değil. Yani eskiden ne oluyordu? Yani bir çocuk köyde doğuyordu, büyüyordu, komşusunun kızıyla evleniyordu, babasının işini yapıyordu ve devam ediyordu. Böyle bir nesil yok artık.
Hı hı.
Yüzde, yani şu an
İletişim çağındayız, küreselleşme çağındayız. Bu ayrım yok artık.
evet, yani iletişim, iletişim, küresel iletişim var. Yani şu anda teknolojinin getirdiği hızlı bir yani, e, sos, eko, e, e, dijital hareketlilik var. Sosyal hareketlilik var. Bu hareketlilik e, kabul, gerçeğini kabul etmezsek biz e, kendimiz tarihin çöp sepetine gideriz. Yani bu nedenle bu bir gerçek. Yani onun için orada tüketim amaçlı olabilir mi? Tüketim zaten biliyorsunuz, tüketimin, yani tüketimin karakteri şeydir. Yani nerede kazanç var oraya gider. Sosyal medya kullanıcılarına bakın, hepsi genç yaşta üniversiteyi terk etmiş kişiler.
Yani anlattıklarınız. Hı.
Niye? İşte onlar dijital nesil olduğu için geleceğin ihtiyaçlarını okudular ve atıldılar.
Evet.
Yani biz, yani bu gençleri biz, biz böyle sanki itaat kültürü bizde olduğu için birileri gel yap derse yapmayı bekliyor bizim, bizim nesiller. Ama dijital nesil öyle değil.
Evet.
Kendi talip oluyor, yapmak istiyor. Onun için biz artık klasik, yani birisi yol versin bana, yolumu açsın, bir dayım olsun, yolumu açsın.
Hocam anlayamıyoruz. Farkı galiba. <laughs>
E, dayıcılık dönemi bitti. Herkes atak. E, onun için e, bu dönem e, girişimcilik dönemi. E, ciddi bir şekilde atılgan olmayı gerektiriyor insanlar. Dijital nesil tam bu nesil. Böyle bir neslimiz var diye bizim sevinmemiz lazım. Üzülmek yerine, şaşırmak yerine. Bu nesli alacağız, onlara iyi ihtimal iklimi oluşturacağız. Yani onlara kendi dünyalarını seçecekleri güzel ihtimaller sunacağız. On birini seçecek, çocuğun yeteneklerine göre geliştirecek. Bilimde ilerleyecek, sanatta ilerleyecek, edebiyatta ilerleyecek. Yani birçok diğer e, ilgi duyduğu konularda kendini geliştirecek. Evet.
Anladım hocam.
Neyse benim sözü fazla uzatmayayım.
Peki. Estağfurullah hocam. Çok, çok güzel oldu program gerçekten.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok bilgilendim ama benim bilgilenmem gereken kuşak geliyor alttan. iki bin on üç iki bin otuz arası demişsiniz <laughs> hocam.
Evet.
iki bin on beş doğumlu bir kızım var ve alfa kuşağı demişsiniz ama hani, e, nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Şimdiden kısaca böyle biraz tüyolar alabilir miyim lütfen?
Tabii bu, bu kuşaktan şimdi Z kuşağından sonra hangi kuşak geliyor? Bu, buna kafa yoruluyor.
Harf bitti.
Z yani yeni kuşak şu andaki dijital kuşak, sosyal medya kuşağının üzerinde e, ne gibi fark olacak?
Evet.
Çünkü çok ciddi farklar oluyor. Bununla ilgili zaten
Ben de onu düşündüm hocam. Yani bu üzerine ne, ne olabilir? Alfa kuşağı hani bu dijitaldir, işte sosyal medyadır, daha ne olabilir diye düşündüm.
evet, tabii yani bu, bu kuşakta da e, mesela e, şu, şu duygu da önemli bak.
Sizden alalım kısaca. Buyurun.
Otoriteye itaat duygusu e, zayıf e, bu kuşakta. Sonra e, ahlaki normları önemseme zayıf. E, daha sonra dürtü kontrolü zayıf bu kuşaklarda. Alfa kuşağı bu yönde en önemli risk o. Dürtü kontrolü. Yani özgürlüğü kutsallaştıran bir kuşağa doğru geç, geçtik sosyal medya kuşağıyla birlikte bu alfa kuşağında o bekliyor. Yani daha sonra çoklu dikkat becerileri daha gelişmiş bu çocuklarda. Çoklu dikkat, aynı anda birkaç şey yapabiliyor bir daha önceki kuşaklara göre. E, sosyal normla uymalı konusunda çok istekli değiller burada. Popüler kültürü etkisinde kalıyorlar. Yani işte o, o Koreli nesili gibi, Koreliler gibi popüler kültürün ciddi etkisinde kalıyorlar. Ama liseli aşıklar gibi bir müddet sonra bu neymiş deyip bırakabilirler. E, bu e, kuşağın aceleci ve sabırsız e, çok kuşaklar. Ve bireyselliği, bir, bir, bireyselliği çok fazla önemsiyorlar.
Ve çok tüketen galiba.
Yani kendini ifadede çok bacar. Tüketicilikte yani, tük, yani e, böyle hesap bütçe bilmiyorlar bu kuşağın özelliği. Çünkü kolay elde ettikleri için emek vermeden, yorulmadan elde etmek istiyorlar.
Hı hı.
Ve sosyal sorumluluk duyguları bunun için biraz zayıf. İçsel sorumluluk duyguları zayıf. Bu özellikler nedeniyle bu kuşakta, şimdi alfa kuşağı da bunun devamı gibi olacak. Kuşaklar sevimli gerçekten. Sevimliler, çok rahat ilişki kurulabilir. Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için, görüşlerinizi paylaştığınız için. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere hocam.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah. İyi çalışmalar rica ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.